Chainge Finance diye bir sistem var arkadaşlar. Burada account kısmına tıklıyoruz. Twitter üzerinden bağlanalım. Uygulamaya izin ver dedim. Sonuçta seçenekler vardı. Evet, şu an bakalım. Herhalde evet, girdik. Şimdi burada pu- puanlar kazanıyoruz arkadaşlar. Bakın Twitter'dan girdim. Mailde izin vermedi. Eğer mailden girerseniz kabul ederse mailinize bir onay maili gelecek. Bunu onaylamanız gerekiyor. Tamam mı? Şimdi Facebook ya da Twitter'dan arkadaşlar Earn Points kısmına girdiğimde e, sosyal ağ, ağlara katılmam gerekiyor. Bakın Join Waiting List'e öncelikle girdim. Buradan bir elli puan kazandım arkadaşlar. Profil kısmı var. Profilde telefon numaranızı eklerseniz yine buradan bir puan kazanıyorsunuz. Telefon numaranızı da şuradan Türkiye'yi seçeceksiniz. Telefonumu yazdım. Captcha'mı dolduruyorum. Bakın telefon onayımı da yaptım. otuz puan daha kazandım. Mail adresinizi onaylayın diyor. Mail adresimi tekrardan yazdım. Belki buradan e, olur. Şu an sistemsel belki bir hatası var. Bakalım buradan gerçekleşecek mi? Ona da mesela beş puan veriyor. Mail ile ilgili bir problem var. Onun için bekliyorum şu an. WeChat'im yok. Facebook bağlayabilirim. Facebook'umu bağladım. Buradan on beş puan Facebook'tan alacağım. Tamam mı? Bunu da bağladım. Bakın done. Telegram'ı bağlayabilirim. Telegram'a giriş yaptım. Kabul ediyorum. Telegram işlemini de gerçekleştirdim. LinkedIn'im var. LinkedIn'imi de aynı şekilde bağlayacağım. LinkedIn'imi de görmüş olduğunuz üzere bağladım. Toutiao diye bir şey var. Bu yok ama kullanılabilir. Input your Fusion address diyor arkadaşlar. Şuraya Fusion adres belirtebilirim. Nasıl belirteceğim? Hemen aşağıda yine açıklamalar kısmında yazacağım. my fusion wallet nokta com'dan arkadaşlar herhangi bir e, cüzdan buradan oluşturabilirim. Ama bu oluşturmuş olduğum cüzdanı arkadaşlar bence private key'lerinizi falan bir yere yazın. Bunda bilgisini vereyim. Şöyle tıklıyoruz. Tamam mı? Burada biz Create Wallet kısmına tıklıyorum. Buraya bir şifre yazıyorum. Tamam mı? Şurada bir dosya verilecek. Bakın şuraya yüklendi. Bunu saklayın arkadaşlar. Şifrenizle bu dosyaya ekleyip giriş yapabilirsiniz. Ardından size verilen private key'i de bir yere not alın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ben private key'imle de giriş yapabilirim. Keystore'la da bu verilen şurada e, indirmiş olduğum dosyayla da giriş yapabilirim. Select Wallet File diyorum. İndirmiş olduğum dosyayı ekliyorum. Şifremi yazıyorum ve unlock diyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere şu an giriş yaptım. Şimdi ben buradaki cüzdan adresimi vermem lazım. View Details kısmına tıkladığımda bakın görmüş olduğunuz üzere şuradaki benim cüzdan adresim. Aldım ben bu cüzdan adresimi.
Geldim buraya ekledim. Şimdi o Fusion adresi arkadaşlar, e, hani private key'ini muhakkak bir yere yazın. Belli olmaz çünkü hani bununla ilgili bir açıklama yok. Burada kazanmış olduğunuz puanlar bir tokene dönüştürülecek. Bu token Fusion cüzdan adresinize yarın bir gün gönderilebilir. Onu söyleyeyim. Belli olmaz yani. Çünkü bununla ilgili bir açıklama yapılmamış. Bu şekilde arkadaşlar connect ediliyor. Mail kısmında problem vardı. Hemen şöyle bir tekrardan girelim mail kısmına. Mail adresimi yazdım. Bakayım hata verecek mi? Şöyle captcha'mı doldurdum. Evet. Mail sistemi de düzelmiş arkadaşlar. Evet, mail, mail olayını da yaptım. Mail olayı da düzelmiş. WeChat'iniz varsa yine onu buradan bağlayabilirsiniz. Referans özelliği var arkadaşlar. on adet puan veriyor. Arkadaşlar şu referans linkinizle muhakkak paylaşım yapın. Buradan daha fazla kazanabilirsiniz. Tamam mı? Bunun dışında arkadaşlar tabi ileride böyle bir şeyler daha aktif olacak ama şimdi bu ne işe yarıyor? Bu kazanmış olduğunuz puanlar arkadaşlar C H N G diye bir tokene birebir oranında dönüşüm sağlanacak. Tamam mı? Bu kazanılan C N G, C H N G tokenleri arkadaşlar ilerleyen dönemlerde borsaya girmesi durumunda çekeceğiz, çıkış yapacağız ve kazanacağız. Şu an için herhangi bir borsada listeli değil. Herhangi bir yerde böyle bir coin ya da token her neyse yok. Bilginiz olsun. Ama katılıp bu puanlardan toplamamız lazım ve ne kadar çok puanımız olursa da o kadar çok bu tokenden kazanacağız, bilginiz olsun. Bununla ilgili ilerleyen dönemlerde yeniden video hazırlayacağım. Token olarak dönüşümü sağlandıktan sonra ve bu token eğer bir borsada listelenmesi durumunda zaten Telegram grubunda bunun bilgisini veririm arkadaşlar. Bilginiz olsun. Umarım kazandırır. Katıldık. Güzel bir kazançla umarım çıkarız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.